Herkese merhaba. Ben Haluk ve bugün Minecraft Steve Rig'de Extrude nasıl yapılır onu göstereceğim. Örnek olarak mesela ilk başta bir skinimizi koyalım. Konuşamadım. Şuradan skinimizi koyduktan sonra gözü falan kapayalım böyle. Bunu açalım. Örnek olarak ben hemen yapayım bir kez. Şöyle. Extrude budur arkadaşlar. Böyle ileriye doğru götürüyor. Hatta istediğiniz kadar ileri yapabilirsiniz bunu böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun nasıl yapıldığını hemen göstereyim. İlk başta skinimizi koyduktan sonra sağda Layers kısmına tıklıyoruz ve bura açılıyor. Control, Side, Join, Body filan. Body ve Joints'in kilidini açıyoruz buradan. Ve tekrar ilk yere geliyoruz. Layer'ın üstündeki kısma. Sonra nereyi daha belirgin yapmak istiyoruz? Mesela şu saç kısmını daha belirgin yapacağız. Burada solda şu karelerden üstü turuncu olana tıklıyoruz. Ve böyle kare kare oluyor bura. Burada şimdi seçeceğiz. Böyle de seçebiliriz. Ya da direkt bunu şey yapıp basılı tuttuğumuzda böyle tek tek seçmektense böyle seçebiliyoruz. Mesela buraları seçtik basılı tutarak böyle. Hemen seçeyim. Sonra bu kısımda da var. Ya da burayı seçtiniz fakat şurayı seçmeyi unuttunuz. Sol shift tuşuna basılı tutarak burayı seçiyoruz. Böylece hepsi birlikte seçiliyor. Diğer türlü basmazsak sadece orayı seçeriz. Shift ile birlikte seçiyoruz. Üst kısmı da yapıyoruz.
Böyle. Sonra hemen şurayı da yapalım. Ve buraya sağ tıklıyoruz. Extrude seçeneğine basarak burada böyle bir yer geliyor. İlk ayarlar bunlar değil tabi. Sıfır da değil ama buraya yazacağınız ayar üst kısma 91 yazıyorsunuz. Buraya da offset kısmına da ne kadar büyütmek istiyorsunuz? Atıyorum ben 2,5. Böyle epey büyük oluyor. Epey bir büyüyor. Ya da ben burayı 1,5 yapayım. Şöyle gördüğünüz gibi. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Öğretebilmişimdir. Videoyu umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.